Efendim hayırlı günler diliyorum.
Sağ olun başkanım, görüşmüştük.
Nasılsınız, iyi misiniz? İyiyiz de.
Buyurun oturun bir çayınızı için.
Çayı şurada içelim. Sen gel.
İştirak edin siz gel.
Beraber içelim. Nasıl gidiyor?
Şükürler olsun elhamdülillah.
Oo, simitler mis gibi kokuyor. Simit yemeye davet etmiştim. Biz de geldik.
Aynı, buyurun lütfen size.
Kaç yıldır buradasın İsmail abi?
89'dan beri.
Ben de böyle 87, 90 arası, 92 arası simit sattım. Doğaçlardan aldım ben. O tarafta satıyorduk. Bunlar çıkaralım mı?
Tamam.
Az daha pişsin.
Al.
Hüseyin abiye çok çay götürdüm. <laughs>
Anlatıyor başkanım, evet.
Ama bunu bölmemiz lazım. Bizim elimizden de gelir yani.
Tamam.
Geldiniz mi siz bizim kütüphaneye?
O çocuğu gönderiyorum.
Sabah akşam çorba veriyoruz. Sınırsız internet.
Allah razı olsun.
Ama yeter ki çocuklarımız kendi geleceklerini, ülkenin geleceğini güzel bir şekilde şekillendirsinler.
Tabii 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 tabii.
Bici bici mi? Buz mu kesiyorsunuz? Bu bıcı bıcının meyvelisi.
Çok az yiyorum.
Hayırlı günleriniz olsun. Geçmiş bayramınız mübarek olsun.
Hayırlı günler.
Kardeş hayırlı işler. Kolay gelsin. Nasılsınız, iyi misiniz? Hamdolsun, iyiyiz bizler de.